İkisinin de ayakları açık. Kim bunlar? Erkek. Gerçek erkekler ama abi, orijinal. Gerçekten yani böyle. Bunlar, evet. Buyurun bir de tokalaşın. Diye geçin. Tokalaşın. Herkes kendi. Evet. Gelin buraya, gelin buraya. Siz nasıl bir tokalaştığınızı anlatın bu tarafa. Anlatın buraya. Sözlü olarak anlatın. Nasıl bir tokalaşmaydı sizinki? Normal. Sıcak bir tokalaşma. Sizinki nasıl bir tokalaşmaydı?
Sıcak göz teması vardı.
Göz teması. Ne yaptı? Sıcak göz teması var. İçine göz temasını koydu. Değil mi? Siz ne dediniz? Göz teması yok muydu sizinkinin?
Vardı.
Vardı. Ama şimdi onu da ekledik. Değil mi? Şimdi bir numaranın ayaklarına bakın. İki numaranın ayağına bakın. İki numaraya bakın işte. He? <clears throat> Bakın iki numara ayakları diğerine göre daha kısa. Görmüyor musunuz? Hocam, evet estağfurullah hocam. Nasılsınız hocam? Evet. Bir şey söyleyeceğim hocam. Yani siz kısa boylu ama sizin yüreğiniz güzeldir. Büyüktür. Bir şey değil hocam. İsminizi alabilir miyim hocam? Erman. Hocam beni izliyor musunuz siz? Bir şey konuşmuştuk sizinle. Siz zaten şuraya geçin oturun. Ben size bir şey söyleyeceğim de oradan. Şimdi bu arka hocam da bizim. Bakın hocam. Erman hocam kaç yıldır burada çalışıyorsunuz?
4 ay.
4 aydır. Görüyor musunuz hocam? Hatırladınız mı? Sizler de bana bakın o zaman tekrar. Oraya söyledim, mesajı verdim. Ondan sonra konuşacağız. Siz de 4 aydır burada çalışıyorsunuz. Bak 4 aydır. Daha önce nerede çalıştınız?
Daha önceden Garanti Bankası'nda çalışıyordum.
Garanti Bankası'nda çalışıyordunuz. Çok güzel hocam. Şimdi sizi tanıyalım.
Evren benim ismim. 10 aydır TNT'deyim. 5 yıl kadar da daha önce yine bir sektöründe Arena sektöründe çalıştım.
Evet hocam. Ne kadar güzel. Tamam hocam. Kalem kağıdımızı alalım. Hı? Ne yaptı? Öksürdü. Aa, olabilir. İki tane farklı şey söylediler değil mi? İki tanesi farklı konu. Bir dışarı çıkıyoruz hocam. İki tanesinden bir tanesi işaret edecek. Hangisinin adını bulmaya çalışacağız. Buyurun.
Konuşmuyorsunuz aranızda. Ben de yüzünüze baktım. Sizler mi? Evet. Biriniz geliyorsunuz. Hızlıca.
İsmini yazmak istiyorsun.
Hı, çay.
Evet hocam. Buyurun. Bakın siz. Buyurun. Tokalaşın tekrar siz. Buyurun siz de tokalaşın kendi partnerinizle.
Dışarıda konuşmuştu hocam sizinle. Çünkü burası çok enteresan demişti. Evet hocam, sizi alabilir miyim? Evet.
Beyaz gömlek.
Siz hocam?
Beyaz gömlek.
Beyaz gömlek. Beyaz gömleklinin atması gerekiyordu. Söyledik. Çünkü dokunduk gerçekten kendisine. Hareketleri verdik, mimikleri verdik. Boyunun kısa olduğunu, 4 ay burada çalıştığını söyledi. Orada bizi yaktı, mahvetti. Keşke yapmasaydı. Biz buraya geldiğimizde gerçekten sana torpil geçtim. İstediğimi geçtim ve onlara da ben etkim altında var. Benim etkim altında. Size ne kadar dokunduğumu onlara anlattım. Ama yazıklar olsun ki nankör diyorsun. Ve bu taraf işareti atıyor. Çünkü neden burası atıyor? Burasının bir özgüven güçlülüğü var. Özgüven güçlülüğünde kendine otokontrolü, duruşunu, mesafeler değiştirmemesini, buranı atabileceğini dışarıda söyledik. Ama biz buraya ne dedik? Torpil geçtik. Normal şartlarda buranın atması gerekiyordu. Biz sizi gerçekten, ben şöyle söyleyeyim, size bir eğitim vermemiz gerekiyor. Galiba bu 2-3 dakikalık bir eğitim olmaması gerekiyor bu şekilde. Öyle zannettim bir yıllık bir eğitim gerekiyor hocam. Boyu biraz daha uzatmamız gerekiyor.
Yok, o
Evet, arkadaşımız attı. Siz atmadınız değil mi hocam? Atmadınız. Şimdi ben buraya attınız desem hayır diyecekti. <laughs> Tamam, onun için buraya söylüyoruz. Sizden dost olduğumuz için bize doğru söylüyoruz. Koca bir alkış! Evet, buyurun.